sıfır üç yaş döneminde çocuklara önerilen şey duysal etkinliklerle iletişim halinde olması. Doğal içerikli olan e, duysal etkinliklerin çocuklara verilmesi taraftarıyım. Çünkü genelde etkinlik dışarıda yapılan ya da saatlerce öncesinde hazırlık gerektiren bir işmiş gibi gözüküyor. Sosyal medyada özellikle annelerin kendisini yetersiz hissettiği bir noktaya getirildiğini hissediyorum ve düşünüyorum. Aslında yapılan tek şey evdeki var olan işi bölüşmek çocukla beraber.
Merhabalar Gülşah.
Merhaba Mustafa.
Ee, programımıza öncelikle hoş geldin. Biz bu programda çocuklarla etkinlik nasıl yapılır üzerine seninle konuşmak istiyoruz.
Hoş buldum. Hı hı.
Ee, çocuklar hayatımızda işte doğarlar, okul öncesi dönem, ilkokul dönemi. Yetişkinler olarak çocuklarla etkinlik yapmaya nereden başlamalıyız?
Özellikle sıfır üç yaş döneminde çocuklara önerilen şey duysal etkinliklerle iletişim halinde olması. Bu şu demek aslında, çocukların parmak kaslarının çalışması, e, ince ve kaba motor gelişimi açısından bu çok önemli. Duysal etkinlik dediğimiz şeyler kimyasal içerikli olabilmesiyle beraber doğal içerikli de olabilir. Ben daha çok doğal içerikli olan e, duysal etkinliklerin çocuklarla, e, çocuklara verilmesi taraftarıyım. Örnek vermek gerekirse e, yoğurdun içerisine pirincin katılması, e, yine yağ ve ince bulgurdan ay kumunun yapılması ya da nohutun haşlanmış nohut suyunu köpürtülerek bir tasın içine koyarak çocuğun onunla oynamasının sağlanması ya da e, annelerimizin aslında bize yaptırdığı işte un içine birazcık su, tuzla evde gıda boyası çocuklara e, oyun hamurlarının, doğal oyun hamurlarının yapılması çok kıymetli bence. Çocuklar e, farklı dokuları keşfettikçe onların gelişimine aslında biz farkında olmasak da çok büyük yardımcı oluyoruz.
Çocuklar aslında e, şeyi çok seviyorlar. E, böyle işte evde pirinçle, bulgurla vesaireyle böyle oynamayı, onlara karıştırmayı zaten böyle istenmese de sevdikleri bir olay bu.
Hı hı. Evet.
Biraz belki bunu bir etkinlik haline getirerek aileler sıfır üç yaş sürecinde bunu bir etkinlik haline getirerek böyle bahsettiğin o kas motor becerilerinin gelişmesine fayda sağlayacaklardır diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet, doğru. E, aslında etkinliğe bakış açımızı bu noktada birazcık değiştirmemiz gerektiğine inanıyorum ben de. Çünkü genelde etkinlik dışarıda yapılan ya da saatlerce öncesinde hazırlık gerektiren bir işmiş gibi gözüküyor. Çünkü böyle yansıtılıyor. Halbuki evde mutfakta geçirilen zaman hem sıfır üç yaş döneminde hem de üç altı yaş döneminde çocukla mutfakta ya da evde onlarla beraber geçirilen e, hayattaki sorumlulukları aldıkları aslında her şey bir etkinlik gözüyle bakıyorum ben aslında. E, bu şu demek, işte mutfaktayken keskin olmayan yaşına uygun bir bıçakla yumuşak bir meyveyi sebzeyi kesmesi de bir etkinlik. Aynı zamanda işte odasına kitaplar alıp kütüphanesine dizmesi de bir etkinlik. Bunların çünkü hepsi aslında E, her ne kadar biz farkında olmasak da çocuğun gelişimine müthiş faydası olan şeyler. E, yere dökülen bir şey silmesi, bir kaptan e, herhangi bir şey alıp başka bir kaya, kaba doldurması, çamaşırları tam olarak beceremesi de katlaması da bir etkinlik. Aslında etkinlik dediğim gibi sosyal medyada özellikle annelerin kendisini yetersiz hissettiği bir noktaya getirildiğini hissediyorum ve düşünüyorum. Çünkü bütün anneler evde etkinlik yaptırıyorlar çocuklarına ve e, aha ben de evde etkinlik yaptırmalıyım noktasına geliyor anneler ve bu noktada yapamadıkları noktada da anneler çok yetersiz ve kötü hissediyorlar. Aslında yapılan tek şey evdeki var olan işi bölüşmek çocukla beraber, onun yaşına ve kapasitesine uygun olarak.
Biraz bu anlamda sorumlu çocuk yetiştirmeye de aslında katkı sunacak süreçten bahsediyoruz, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. E, çünkü küçük yaştan itibaren verilen bu göreve farkında olmadan ilerideki dönemde çocuğun ev işlerine hem katkısını hem sorumluluk sahibi olmasına e, müthiş bir katkı sağlıyor. Bu hem çocuğun hayatında sonraki dönemlerinde hem de o anda aslında e, hayata hazırlanmasını sağlıyor. Okul başarısına da etki ediyor. E, sosyal hayatında da etkisi oluyor e, diyebiliriz.
Peki biraz sokağa çıkalım.
Hı hı.
Ee, artık önümüzdeki süreçte havalar da güzelleşiyor. Tabii kışın da yapılabilir bu.
Hı hı.
Çocuklarla sokakta, yani artık bizim jenerasyonumuz ve daha üst jenerasyonun sokakta büyüdüğünü düşünürsek çocuklarımızı sokağa çıkartmaktan da biraz geride durur duruma geldik. <laughs> Sokakta neler yapabiliriz çocuklarla?
Bu soruya şöyle cevap vermek istiyorum. Ee, benim oğlum şu anda altı yaşında. Bulut'u üç günlükken dışarı çıkarttım. üç aylıkken beraber beş farklı şehir gezdik. Bu yüzden ben çocukların her daim sokakta olması taraftarıyım. Bizler de aslında öyle büyüdük. Yani biz akşam ezanıyla eve giren bir nesildik. Ee, ve e, uzmanların da önerdiği şey her gün çocukların en az yirmi dakika dışarıda vakit geçirmeleri. Mevsim fark etmeksizin yaz, kış, ilkbahar, sonbahar. Her mevsim dışarısı çok canlı ve hareketli ve biz de o hareketliliğin içerisinde yer alabiliriz. Artık internette e, mevsim koşullarına uygun giyebileceğimiz kıyafetlere ulaşmak da çok kolay. Hava durumuna ulaşmak da çok kolay. Hiçbir şey yapamasak bile kapımızdan dışarı çıkıp yirmi dakika çocuğumuzla mahallede gezmek, parka varsa yakınımızdaki parka gitmek çok kıymetli. E, park aslında sadece çocuklarla gidip eğlendiğimiz bir yer değil, sosyal hayatı da öğrendiği bir yer. Oradaki arkadaşlarıyla iletişim kurması, bizim oradaki diğer annelerle kurduğumuz sohbetler ve çocukların onları görmesi, oyunda sıraya girmesi, salıncakta sıra beklemesi, e, gördüğü bir gruptaki arkadaş grubuna katılmak için birazcık belki geri planda kalması ama sonra cesaret edip o, o gruba girmesi. Bunların hepsi aslında hayatın ta kendisi. O yüzden parklar çok kıymetli. Doğada olmak çok kıymetli. Ee, her gün mutlaka en az yirmi dakika mümkünse çocuğumuzu dışarı çıkartmamızı öneriyorum ben de.
Bir de çevremizde çok fazla, yani bu büyük şehirlerde de olsa, Anadolu'da da olsa çok fazla ormanlar var.
Hı hı.
Bir şekilde koru, orman, ağaçların olduğu yerler var.
Hı hı.
Çocukların belki Kendi oranınca çevremizin el verdiği süreçte ormana, ağaca, doğayla tanışması ve orada yapacağımız küçük etkinlikler de olabilir.
Hı hı.
Böyle bunlara örnekler neler verebiliriz?
Hı hı. Ormana ulaşmak her zaman herkes için kolay olmayabilir ama bir ağacın ve ağacın dibindeki toprağa ulaşmak mümkün aslında. E, ormanda yapılabilecek çok güzel etkinlikler var. Bunlar çok basit. Kozalak toplamak, yaprak toplamak, onları boyamak eve getirdikten sonra eşleştirmek, belki doğadaki e, ayak izlerini bulmak, hangi hayvan ait olduğunu düşünmeye çalışmak, bilmeye çalışmak, kuş seslerini dinlemek, sadece çimene uzanıp gökyüzüne bakmak ve bulutlardan şekil e, çıkartmak, hayal kurmak bile e, aslında doğada yapabileceğimiz çok basit etkinlikler.
Çocuklarımız artık üç dört yaşından itibaren okulda tanıştıkları için okulda da çok fazla etkinlik yapıyorlar.
Evet.
Ama biz süreci daha evde, evde yapılabilecek etkinlikler, evde masa başında yapılabilecek etkinliklere taşırsak neler öneririz ebeveynlere?
E, buradaki önerim şu aslında. E, ben de kendimi e, çocuğuma etkinlik yaptırmak konusunda çok e, fazla baskı kurmuştum ve bu beni aslında bir süre sonra mutsuz etmişti. Masa başı etkinlikler evet çok kıymetli olduğu söyleniyor uzmanlar tarafından ama biz anneler olarak e, çocuğumuzun ilgisine, yaşına göre e, masa başı etkinlikleri yaptırmalıyız. Yani üç yaşındaki bir çocuk, örnek veriyorum, sulu boyayla mutlaka boyamalı e, cümlesi çok doğru değil. Belki o çocuk sulu boyadan hoşlanmıyor olabilir. Tamamen çocuğun ilgisi belki pastel boyadan hoşlanır ya da boya yapmaktan hoşlanmıyordur. Buradaki tek odak noktamız çocuğun ilgi alanı olmalı. Çocuğun ilgi alanı puzzle yapmaksa üç yaşındaki çocuk puzzle yapmaya yönelebilir. Eşleştirme yapmaksa eşleştirme yapabilir. Parmak boyası yapmaksa parmak boyası. Çok çocuktan çocuğa değişen bir konu bu bence. Bir de şu var, e, biz onların anneleriyiz aslında, öğretmenleri değiliz. Bu etkinlik işi birazcık da öğretmenlerin yapması gereken bir iş demişti bana çok tanıdığım bir psikolog. O noktadan sonra ben birazcık daha rahatlamıştım. Evde etkinlik yaptırmakla görevli değilim ama şu var, e, hiç mi etkinlik yaptırmıyorum? Tabii ki yaptırabiliriz. Çocuk istiyorsa bunu tencere tavalarla da müzik çalışabiliriz evde. Boyama da yapabiliriz ya da basit bir topla da işte çembere atma, basket oyunu, futbol oyunu da oynayabiliriz. Bu tamamen çocuğa özel ve çocuk için tasarlanan bir etkinlik olmalı diye düşünüyorum.
Ee, biraz tam bu noktada çocukları keşfettiğimiz, çocukların hayatı, ne istediklerini keşfettikleri aslında bir süreç. Hem okul öncesi hem ilkokul dönemi.
Hı hı.
Okul başarılarından hayat başarılarına kadar birçok alana referans veriyor.
Evet.
Ee, bu anlamda hayal etmek, keşfetme duygularıyla ilgili e, ve bunların etkinliğe yansıyan taraflarıyla ilgili neler söyleyebiliriz?
Burada da şunu söylemek istiyorum. Ee, çocuk pembe ağaç çiziyorsa, e, hayır ağaçlar pembe olmaz demek, e, ağaçlar yeşil ve kahverengi olur demek çocuğun hayal gücünü kısıtlar. E, yaptırdığımız etkinliklerde çocuğun hayal gücünü genişletebileceğimiz, e, onlara özgür bir alan sunabileceğimiz bir şeyler yapmamız lazım. Bu sadece etkinlik yaparken değil, kitap okurken de aynı şekilde aslında.
Etkinliği yaptırdığımızda hayır onu neden o Lego'yu öyle koydun, böyle koyman gerekir değil. O öyle koyduysa bir anlamı vardır ve onun hayal gücünü dinlemeye yönelik olarak aslında e, onu dinlemeliyiz ve e, etkinlikleri o kapsamda yönlendirmeliyiz.
Mutlak başarı dediğimiz şeyin çocuğun yaşına göre uygun olması gibi aslında. Ama biz de anne babalar olarak amatör kalmalıyız. Doğru mu?
Kesinlikle katılıyorum. Yani biz anne baba olarak anne babalık görevlerimiz, yani onun oyun oynama, ona sevgi ve şefkatimizi gösterme görevini üstlenmeliyiz. Etkinlik ve akademik anlamdaki görevi öğretmenler üstlenmeli. Çünkü e, biz bir öğretmen değiliz. O kapsamda çocuğa verebileceklerimizi e, sosyal medyada, başka yerlerde gördüğümüzde kendimizi yetersiz hissettiğimiz noktada zaten iyi anne olmaktan çıkıyoruz. Çünkü kendimizi yetersiz hissediyoruz ve bu bizi mutsuz ediyor. Mutsuz bir annenin mutlu bir çocuğun olması da söz konusu olmaz.
Peki bu noktada teknoloji tarafına gelecek olursak teknoloji etkinliklerin de aslında çok yapılmasını ya da çocukları kendisine çok fazla bağımlı hale getiren artık bir duruma geldi. Teknoloji kullanımı, etkinlikler, bunların dengesini nasıl değerlendirirsiniz?
Teknoloji çağındayız ve çocukları teknolojiden uzak tutmak çok zor, oldukça zor. E, bütün anne babaların aslında en büyük ortak dertlerinden biri teknolojiye bağımlı olmayan çocuklar yetiştirmek. E, ama bunu yaparken zorlanıyoruz. Uzmanların söylediği bir şey var ki tüm uzmanların ortak görüşü bu aslında. sıfır üç yaş arasındaki çocuklara e, ekrana maruz bırakmamak. üç yaştan sonra daha kademeli ve içeriğinin takip edebildiğimiz içeriklerle çocukları ekrana maruz bırakmak. E, burada e, ben kendi deneyimimden birazcık yola çıkarak bir şeyler söylemek istiyorum. E, bizim evimizde bir televizyon yok. E, benim bir bilgisayarım ve telefonum var. Eşimin aynı şekilde bir telefonu var ve çocuğumuz e, bilgisayar ve telefonların sadece iş amaçlı ya da iletişim kurmak amaçlı kullanıldığını çok iyi biliyor. E, bu yüzden de elini almak ya da onunla ilgilenmek gibi bir çabaya girdiğinde biz bunu söylediğimizde e, sınırı çok rahat koyabildik. E, ama her ailede bu durum böyle değil. bir yaşından iki yaşından itibaren çocuklara çizgi film izlettiriliyor ya da oyun oynattırılıyor. Çocuğun gelişiminde olumsuz etkisi oluyor bunun. Ben de bu durum birazcık daha farklı çünkü ben çok hassas davranmaya çalıştım. Ee, ekrana maruz bırakmayıp ona alternatifler ürettim. En büyük alternatifim de kitaptı. Ee, kitapları her yere, odasında, mutfakta, banyoda her yere kitap koyarak çocuğu teknolojiden uzaklaştırmaya çalıştım aslında birazcık da. Bu bende işe yarayan bir yöntemdi. E, çocuğu televizyona, tablete, ekrana maruz bırakmayıp ne yapabilirizin en güzel cevabını yine siz vereceksiniz. Çünkü anne olarak çocuğunuz, anne ve baba olarak çocuğunuzu en iyi tanıyan sizsiniz ve Çocuğun keyif aldığı bir şeyi e, yaptırmaya yönelik davranışta bulunmanız gerekir.
Kitap konusunda hangi dönemde başlamak ve kitabı sevdirme konusunda e, neler yapmak lazım? Çünkü nihayetinde kitap okumak da bir etkinlik. Evde, doğada, e, yolculuk her yerde yapılabilir. Dolayısıyla da oraya bir parantezle bu soruyu da eklemiş olayım.
Hı hı. E, bu soruya cevap vermekten çok keyif alırım. E, çünkü e, hamileliğimin altıncı ayından itibaren ben oğluma kitap okumaya başladım. E, doğduğu günden itibaren de kitap okudum aslında ve bunun müthiş faydasını gördüm. E, ama kitap okumak şöyle bir şey değil. Hadi oğlum, kızım geç al bu kitabı oku demek değil. Siz ona bir rol model olmanız gerekiyor. Siz okursanız, siz de görürse çocuk da kitap okur. E, ve aynı zamanda kitap okumakla ilgili çok e, önemli bir nokta var. E, belli bir yaştan sonra çocuğum kitap okumuyor değil aslında bence konu. Bence sizler çocuğunuzun sevdiği tarzda kitabı bulamıyorsunuz. Çünkü örnek veriyorum, çocuğunuz Spider-Man'i çok seviyorsa ona Spider-Man'li bir kitap aldığında çocuğunuz okuyacaktır. Çocuğunuza gidip e, örnek veriyorum arabalarla ilgili bir kitap aldığınızda ve çocuğunuz arabaları çok meraklıysa çocuk kitabı okuyacaktır. O kitabı okuyacaktır. Çocuğunuzun sevdiği ilgi alanı olan olduğu şeyleri bilirseniz ve ona yönelik kitaplar alırsanız çocuğunuza kitap okuma alışkanlığı kazandırmanız çok daha kolay olacaktır.
Ee, siz çok uzun dönemdir ailelere etkinlikler konusunda hem e, sosyal medya hesaplarınızda hem ayrıca atölyelerinizde danışmanlık ve hizmet sunuyorsunuz. Hı hı. Bu anlamda ailelere e, etkinlikler konusunda tabii birçoğunu belki konuştuk ama neler önerirsiniz?
İstanbul etkinlikler için harika bir şehir. Ee, çok farklı tiyatrolar var, sinemalar var, tema parkları var, kütüphaneler var, kent ormanları var. Ee, aslında bunu böyle e, sınırsız sayıda çoğaltabileceğimiz örnekler var. O yüzden İstanbul'da yaşayan çocuklar etkinlik anlamında müthiş şanslar. Dünyada aslında e, sayılı sayıda gösterim yapılan yerler Türkiye'ye geldiğinde İstanbul'a geliyor ve İstanbul'daki çocuklar o gösteriyi izleme şansına sahip olabiliyorlar. Kısaca toparlamak gerekirse çocukla İstanbul'da yapılabilecek çok fazla alternatif var ve bu çok değerli çünkü bir çocuğun kendisini keşfetmesine yardımcı olacak çok fazla seçenek sunuyor İstanbul. Tiyatrolar, sinemalar, müzeler, e, belediyelerin ücretsiz olarak sunduğu imkanlar, ormanlar, Ee, onun dışında tema parkları, macera parkurları gibi çok fazla sayıda seçenek var çocuklarla beraber gidebileceğimiz. Ee, bunları çok basit araştırmalarla da bulabiliriz ya da işte sosyal medyadan da takip edebiliriz. Ama e, İstanbul'da çocuk olmak e, müthiş bir şans diye düşünüyorum.
Ee, sevgili Gülşah, programa katıldığın için çok teşekkür ediyorum. Değerli görüşlerin e, ve önerilerin çok kıymetli bizler için, anne babalar için. Ee, tekrar teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.